Bana göre bu araba ne kadar hatasız olursa olsun bana göre bu araba yürüyen cenaze. Bak bu vatandaşa ne yapmışlar? Gel. Ne vardı bu arabanın? Ön tamponunda lokal boya var. Gel böyle şu airbag'i göster. Bak aracımız Megane 4. Bak tamirli bir airbag. Göster buraları yavrum. Direnç atılmış, dirençle kandırılmış. Evet. Arabanın torpido airbag'ini şuradan göster. Şurayı iyicene yakınlaştır. Göster. Evet bak görüyor musunuz arkadaşlar? Şurayı göster. Bu kaplama olması tamir oldu diye bu airbag anlamına da gelmiyor arkadaşlar. Üstünü kapatayım. Hani üstü forma altını sorma derler ya. O model yaptırırsanız burada insana dur derler. Alt taraftan bakın torpidonun soketini gösteriyorum. Evet, ışığı göster. Airbag'in soketi görüyor musunuz? Yeşil olan kısım. Bak boşta duruyor. Evet, Allah muhafaza. Şurada hanımının oturduğunu düşün usta. Yolda gidiyorsun, bir trafik kazasına karıştın. Büyük kazaya. Şu airbag açmadığı an ki açmaz da burada otoboyacıların kullandığı macun var arkadaşlar. Şurada otoboyacıların kullandığı macunu çekmiş, çelik macunu. Üstüne de deriyi kapatmış, yalap şalap vatandaşı göndermiş. Bu yapan ustanın kendi rezilliği. Bunu bu şekilde yapmamaları gerekiyor vatandaşa. Böyle bir hizmet vermemeleri gerekiyor. Ne kadar parasıyla olursa olsun. Kesinlikle yapmaması gerekiyor. Yaptıranda da hata var. Böyle olmaz. Bunu yapacak, öteki vatandaşı gidecek bu şekilde dolandıracak. Ayrı bir muamma. Bugün bu vatandaşın başına geldi, yarın öbür gün sizin başınıza gelmeyeceğinin garantisi yok. Bilginiz olsun. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.